Herkese merhaba. Eskişehir Net'ten onda on başlıyor. Her sabah on dakikada gündemi özetlemeye çalışıyoruz. Merak edenler için, ilgililer için bugün ne olmuş, bugün ne olacak, dün ne olmuş, dünden bugüne neler kalmış, bunları özetlemek istiyoruz sizlere. Güzel bir haberle başlayalım. Dün akşam internet sitelerinde, haber sitelerinde e, gezindiyseniz gördünüz. Aslında sürpriz çok sayılmaz. Çünkü Eti ailesi, Kanatlı ailesi bir kez daha Eskişehir'in gururu oldular. Türkiye'nin gururu oldular. Nedir? Türkiye'nin gelir ve kurumlar vergisi rekortmenleri belli oldu. Elbette ki hani bu e, Eti'nin e, çok meşhur o dilimizde bizi çocukluğumuza götüren bir sloganı var ya, bisküvi denince akla her an onun adı gelir. Eti, eti, eti. Vergide de böyle. Aslında hayır işlerinde de böyle ama onları çok fazla gündeme getirmiyorlar. Ailenin böyle bir hassasiyeti de var. Gelir İdaresi Başkanlığı iki bin on dokuz vergilendirme dönemine ilişkin yıllık gelir vergisi ve kurumlar vergisi beyannamelerinin değerlendirilmesi sonucunda Türkiye genelinde en fazla vergi beyan eden yüz mükellef listesini açıkladı. Türkiye'deki en fazla vergi beyan eden yüz mükellef listesi. Gelir vergisi ve kurumlar vergisi. İşte bakalım hemen gelir vergisinde ilk yüzde Kanatlı ailesinden iki isim yer aldı. Kurumlar vergisinde yine Kanatlı ailesi Eti Gıda ile listeye yetmiş yedinci sıradan girdi. Her iki listede de varız. Eti Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Firuzan Kanatlı on bir milyon sekiz yüz altmış sekiz bin lira vergi ile listede altmış ikinci sırada yer aldı. Eti Gıda Yönetim Kurulu üyesi Gülden Kanatlı Derbil ise sekiz milyon dokuz yüz üç bin lira vergi ile doksan beşinci sırada yer aldı. Teşekkür ediyoruz. <clears throat> Eskişehir'e yaptıkları için, Türkiye'ye yaptıkları için, e, hayır işleri için ayrıca teşekkürler. Burada tabii ki Firuz Kanatlı'yı da rahmetle, e, eşi Gülay Kanatlı'yı da rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Bereketli insanlarmış. Eskişehir'de böyle bir yatırım ve bunu bin bir güçlükle, bin bir zorlukla bugünlere getirmek, binlerce kişinin ekmeğine vesile olmak, onların bir şekilde iaşelerini temininde katkı sağlamak, Bir de tabii ki bir kültür oluşturmak. Belki başka bir programın konusu. Çünkü şimdi bunu burada uzun uzun konuşamayız. Eti, eti de çalışmak ayrıca bir kültür. O, onun şehre çok değişik yansımaları oldu. Halen de oluyor. Ee, böyle Eti haberimizi noktalayalım. Eti ailesi ilk yüzde dedik. Başarılarıyla elbette gurur duyuyoruz. En sonda da bir gurur duyacağımız haber daha var. Ama şimdi Seyit Gazi'ye gidiyoruz. Seyit Gazi'de halk ekmek açıldı biliyorsunuz. Başkan Uğur Tepe Kırka Mahallesi'ne açıldı. Kırka Mahallesi'nde oraya gitti. Güzel bir e, girişim olarak görüyoruz bunu. Seyit Gazi Belediyesi tarafından ilçe merkezi ile Kırka Mahallesi'nde açılan halk ekmek satış noktalarında incelemelerde bulundu. Belediye Başkanı Uğur Tepe personelden bilgi aldı. <clears throat> E, aynı zamanda da halk ekmek almaya gelen vatandaşlarla sohbet etti. Hem ilçe merkezinde hem Kırka'da Seyit Gazi Kırka dengesi bir kez daha gözetilmiş Uğur Hoca tarafından, öyle diyelim. Bakalım ne diyor Başkan Tepe? Her geçen gün ekmek satışının arttığını, yani bir ilgi var halk ekmeğe. Halkımızın halk ekmek konusundaki yoğun talepleri doğrultusunda halk ekmek satış noktalarımızı açtık. Bu sayede vatandaşlarımız hem kaliteli hem de uygun fiyatlı ekmeğe kavuşmuş oldu. Bu yönde çalışmalarımız devam edecek diyor. Seyit Gazi ve Kırka'ya şöyle bir dolandıktan sonra kent merkezine geliyoruz. Şimdi esnaf zor durumda dedik, öyle değil mi? <clears throat> Esnaf zor durumda. Dün burada Lokantacılar Odası Başkanı Bahar Bilen'i konuk ettik. Daha sonra gün içinde birkaç ziyaretim daha oldu. Gerçekten e, çok sıkıntıda olanlar var. E, bazı şeyler anlattı. E, burada anlatılmaz. E, ben de size anlatmak istemem. Ama şunu bilin, sıkıntı çok büyük. E, erzak kolileri şu anda çok önemli. Çok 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 önemli. Onun için şu büyük şehrin başlattığı ya da güvendiğiniz hangi dernek, kurum, kişi neyse artık vakıf fark etmez. Lütfen oralara elimizden geldiği kadar bir tane demeyelim, iki tane demeyelim, bunları paylaşalım. Öyle erzak kolileri gidiyor ki öyle yerlere, fotoğrafı birazdan veririm Rahmi'cim. Öyle yerlere erzak kolileri gidiyor ki hiç ihtiyacı olmayacak, hiç aklınıza gelmeyecek. Ee, evine götüremiyorlar. O talep eden de evine istemiyor. Çünkü o kolinin evine gelmesini istemiyor. Ee, bir yandan muhtaç olmuş ama bir yandan da düşünün, hani böyle e, uzun zamandır hali vakti yerinde olmayan ya da geçim sıkıntısı çeken biri değil. Geçen yıl bu zamanlar her şeyi yolunda olan insanlar. Yani baktığınız zaman, ama şimdi bugün o kolilere muhtaçlar. Büyükşehir Belediyesi'nin, bunu çok sık tekrarlıyoruz, bu konuda bir O koli ama e, ne derseniz bazı dernekler, yardım kuruluşları, her ne diyorsanız, kime güveniyorsanız onlara biraz daha yardım, biraz daha yardım, biraz daha yardım. Şimdi esnaf zor durumda dedik. Esnaf bu yeni uygulamayla nefes alacak başlığı. Ee, Ekrem Birsen dün biraz tartışıldı bu konu. Yani eleştirel anlamda tartışıldı. Ekrem Birsen diyor ki pandemi sürecinde esnafın e-ticarete yönelmesi için çalışmalar yürüttüklerini, bu, bu kapsamda bakanlığın hayata geçirdiği esnaf rehberi uygulaması ile online satışları artırmayı hedeflediklerini söyledi. Yani şu anda bu uzun vadeli, orta ve uzun vadeli bir şey. Elbette herkesin aklına geliyor. Herkes artık internet, e-ticaret, online, dijital bunlar havalarda uçuşuyor. Ama bize bu akşam yiyeceğimiz ekmek lazım. Bu akşam yiyeceğimiz bulgur, fasulye, salça, yağ lazım. Şimdi bunu kuracaksın. Esnaf rehberi. Bu ne zaman hayata geçecek? Kim buna şu anda kafa yorabilir? İnsanlar şu anda akşam yiyeceği, öğlen yiyeceği ekmeğin derdinde ya da varsa bir yere taksidi kirası onlara ödemenin peşinde, faturalarının peşinde. İyi niyetli bir girişim, ancak bunu çok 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 önceden yapmak gerekmez miydi? Böyle bir vizyon ortaya koymak gerekirdi. Hem Ekrem Birsen özelinde hem de bakanlık özelinde. Bu konuda belki atı alan Üsküdar'ı geçmiş midir? Geçmiş olabilir ama tamam olsun, yine de yapalım ama şimdi mi? Şu anda mı? Bu yüzden işte eleştirildi. Ben de o eleştirilere biraz katıldım. Geçelim bir diğer haberimiz. Sonuna geliyoruz. Programın son iki haberimiz. Baksan Sanayi Sitesi şehrin ortasında kaldı. Ee, diğer bazı sanayi yerleri gibi biliyorsunuz küçük sanayi, işte sanayi çarşısı dediğimiz yerde. Ama Baksan'la ilgili bir gelişme var. Ahmet Ataç'ın öteden beri burayla ilgili güzel düşünceleri vardı. Dün bir toplantı. İnşallah hayra çıksın diyelim. İnşallah yol alınır. Şimdi bu tarz toplantılar yapılıyor, beyan ediliyor, adım atılıyor. Ama bir türlü sonu, hani o değişim, dönüşüm o kadar zor ki belki de Ahmet Ataç başaracak bunu. Baksan Sanayi Sitesi hak sahipleriyle bir araya geldi Ahmet Ataç. Baksan'da yeni bir ticari merkez yaratılması kentimiz için olumlu olacaktır dedi. Elbette şu anda Baksan işte taşındı mı taşınacak mı ne olacak falan derken biraz altyapısı da sıkıntılı, üst yapısı da sıkıntılı, her yeri sıkıntılı bir hal aldı. İnsanlar orada e, bazı ya da çoğunluğu diyelim insani olmayan koşullarda çalışıyorlar. Gerek sosyal tesis anlamında, hani mesela bir öğle molasında gidip bir e, bir park olsa, güzel bir yeşil alan bir şey olsa orada oturmak e, insan belki ister. Bir on dakika bile bir ağacın gölgesinde yeşil alanda otursak dinlenmemize vesile olur ama şu anda onlar pek mümkün görünmüyor orası. E, Baksan'da muhalefetin de bu haliyle gündemde. E, birkaç gün önce Baksan'dan yine Abdülkadir Sönmez abimiz e, yağışlar nedeniyle dolan yolları paylaşıyor. Daha sonra e, bazı kişiler de paylaştı. Murat Özcan'ı falan da gördüm paylaştığını. E şimdi onarsanız hani e, Tepebaşı Belediye kanadı da böyle diyor. Buraya asfaltı döksek yapsak ama bura böyle kalmayacak. E, buna yazık olacak. Yapmasak böyle bir mağduriyet var. O iki arasında işte bu ilk adım atılmış. Baksan küllerinden doğacak diyor. Orada yeni bir ticari merkez ama hak kaybı olmayacak. Ne diyor? Burada herkesin malı yerinde kalacak ve mal sahiplerine ciddi imar hakları verilecek. Parsel sahiplerinin hakları iyileştirilerek korunacak. Teknik yönden de çalışmamızı detaylıca sizlere aktaracağız diyor. Baksan küllerinden doğacak. Gerçekten şehrin şu anda en güzel yerinde, çok kıymetli bir yerinde. Bakalım e, akıbeti ne olacak? O M M'ye geçelim. Son haberimiz olsun. Bugünün başlığında işte bir daha gurur duyduk. E, vesile, bu vesileyle Odunpazarı Modern Müze biliyorsunuz bir yılı aştı. Odunpazarı Modern Müze. Hiç gezme fırsatı buldunuz mu? Biraz da pandemiye denk gelmesi şanssızlık oldu. Açıldıktan sonra büyük bir kısmı ama iki üç kez birkaçında böyle şehir dışından gelenlerle gezme, işte birkaçını gazeteci olarak gezme fırsatı bulduk. Her gezdiğimizde başka bir detay, başka bir güzellik görüyoruz. Erol Tabanca kurucusu müzenin inanılmaz ödüller aldı. Yurt içinden, yurt dışından. Bugün artık Eskişehir O M M ile anılır, Odunpazarı O M M ile anılır hale geldi. Eskişehir müze yazdığınız zaman Google'a işte karşınızda bu eser geliyor. Japon mimarın, onun tasarım ajansının bir projesiydi. Çok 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 önemli güzel ödüller aldı. Son ödül nereden geldi? Esgündem yirmi altı nokta com Soner Uçak arkadaşımız paylaşmıştı bu haberi. Ben de oradan aldım. Kültür ve Turizm Bakanlığı iki bin on dokuz iki bin yirmi özel ödülleri sahiplerini buldu. İşte burada tarihi dokuya da biraz zarar vermeden onunla uyumlu bir şekilde inşa edilen O M M'miz ödül aldı. Müzenin kurucusu Erol Tabanca ödülünü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden aldı. Bir ödül daha, bir gurur daha. Bu arada e, ortaklardan Cem Siyahi'yi de unutmayalım. Onun da katkısı, desteğiyle teşekkür ediyoruz. Şimdilik bizden işte bu kadar. Sonuna geldik yayının. Yarın sağlıklı bir şekilde görüşelim ama e, az sonra da görüşeceğiz. Konuğumuz var yine İbrahim Arslan. C H P'li İbrahim Arslan'ı konuk edeceğiz. Bir gündemimiz yok. Sohbet edeceğiz. Bekleriz az sonra.